Bir sitenin güvenlik görevlisi ocakta ısıttığı sıcak suyu her şeyden habersiz uyuyan sokak köpeğinin üzerine döktü. Bir de hiçbir şey yapmamış gibi işine döndü. Adana'da vatandaşların uzun yıllardır beslediği bir sokak köpeğini site sakinleri üzerine sıcak su dökülmüş halde yaralı olarak buldu. Bunun üzerine köpek hemen veterinere götürülerek tedavi altına alındı. Site yönetiminin güvenlik kameralarını incelemesi üzerine vicdansızlığı yapan da ortaya çıktı. Görüntülerde görevi korumak olan güvenlik görevlisinin kulübesinde ocakta suyu ısıtıp daha sonra sessizce giderek yatan köpeğin üzerine döktüğü, yanan köpeğin ise can havliyle kaçtığı görüldü. Site yönetimi şahsın işine son verdi. Köpeğin tedavisinin ise sürdüğü öğrenildi.